Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor 2020 yarışmacısı Nisa Bölükbaşı Ayşe Yüksel'e büyük tepki gösterdi. Öncelikle Survivor Ayşe'yi sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Şimdi Nisa Bölükbaşı'nın açıklamalarına geçelim. Nefret ediyorum o kızdan. İlk bölümden beri. Çingene'nin teki. Evrimle aynı kişi. Hiç samimi değil. Yapmacık ve iğrenç kalpli. O enerjiyi ilk saniye aldım ve asla yanılmadım dedi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce de çok büyük bir tepki olmamış mı? Lütfen fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.